Hello, mello, yellow, jello. Merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir video koyamadığım farkındayım. Küçük bir sıkıntı yaşadım. Ve hayır, bu sıkıntı saçlarımla alakalı değil. Belki biraz. Bilmiyorum. Neyse. Bu haftaki videomda sizlere yeni keşfettiğim bir yazar. Aslında ben yeni keşfetmedim de işte şey yapmış olmak için söylüyorum. Yeni bir yazar ve ilk romanından bahsetmek istiyorum. Eyüp Aygün Tayşir, 4 Hane Bir Teslim. Romanı alırken ilk önce şunu söyleyeyim. Romanı alırken beni en çok yani kitabı almaya iten şey iletişim yayınlarından çıkmış olması, bir ilk roman olması ve bir süredir merak saldığım bizim Türk aile yapısından yola çıkan bir hikayeyi işliyor olmasıydı. Hani kitapla ilgili çok fazla bir şeyim yoktu, beklentim yoktu. Hatta kitabı ilk okumaya başladığım zaman acaba fazla mı Sezgin Kaymaz ezgileri var diye düşünürken kitap beni inanılmaz şaşırttı. Muazzam zengin yazılmış bir kitap. Çok güzel karakterlere sahip. Kesinlikle herkesin okumasını taraftarıyım. Okumasını tavsiye ederim. Kitap bir ev ve bir aile içinde yaşanan boşluk ve yakıntılardan bahsediyor. Aynı şekilde yani hem annenin hem babanın yeri geldiğinde nasıl torun, nasıl evlat olduğunu, kadının ve erkeğin bir aile içinde sadece tek rollerinin anne, baba ve eş olmadığından bahsediyor. Babaların nasıl durumlarda çaresiz kaldığından, bir anne baba olmanın sonsuza kadar sadece o rol içinde olunması gerekmediğinden dem vuruyor. Kitabı yazar bütün babalara ithaf etmiş kitabın başında. Aynı şekilde hem babalara, baba olgusundan bahsederken hem de arkadan gizlice babaların arkasından demir yumrukla aileyi idare eden aslında annelerden de bahsediyor bolca. Ve bizim aslında çok fazla etrafımızda olan, beraber büyüdüğümüz, hani en azından kulağımızla duyduğumuz bir takım karakterlerle yaratılmış bir roman. Kitabı okurken bunlar gerçek mi, bu kadar da olmaz ya dediğiniz sahneler olabilir. Ama aslında çok aşırılığı seven bir toplum olduğumuz için bizim insanımızdan bahsediyor. Hani Türk insanı evet karikatürize edilmiş gibi görünüyor olabilir ama bizim gerçeğimiz bu. Kitapta da bunlardan bahsetmiş. Böyle karakterler yaratılmış. Ben çok başarılı buldum.
Açıkçası. Kitabın ismine gelirsek ben ismini açıkçası <laughs> hiç merak etmedim de kitabı okurken babam gelip bana sordu kitabın isminin ne anlama geldiğini biliyor musun diye. Utanç verici, <laughs> bilmiyordum. Saz semaileri 4 tane bir teslim olarak yazılır, bestelenirmiş. Bunun anlamı müziğin gelişimine göre hanelere ayrılmış olması ve teslim durumunda da son toparlamayı yapmış olması anlamına geliyormuş. Kitap da bunun gibi aslında. Birinci hane kitabın başlangıcı, yine hikayenin başlangıcı Teneke Mahallesi'nde bir gecekondu mahallesinde başlıyor kitap. Arkasından kitabımızdaki baş kahramanlardan biri olan Nalan'ın, yani Teneke Mahallesi'nde oturan, Siirt'ten göçmüş, İstanbul'da yaşayan 4 kişilik bir çekirdek ailenin 21 yaşında evlenmiş, ayrılmış, aile evine dönmüş kızın mektupla kendine eş bulması, ki bu da Baki. İkisinin evlenmesi ve kendi evlerine ayrılıp çıkmaları, bu ikinci hane ve arkasından olayın örgüsüyle hane hane birbirlerini takip etmeleri. Teslim kısmındaysa Nalan ve Baki'nin oğulları Sabri, aslında bizim baş kahramanımızın dünü, bugünü ve yarını değerlendirmesi ve kendi öz eleştirisini yapması rakı sofrasında. Böyle kapatıyor kitabı. Kitapla ilgili başka ne diyebilirim? Kitapta neler olacağını bilmiyoruz aslında tabii doğal olarak. Yani çok tahmin edilebilir olaylar da olmuyor. Çünkü çok dolu dolu bir kitap. Sürekli bir şey var, aksiyon var. Hani böyle çok tasvirle, çok beklemekle, çok duygulara ayrılmış, hani sadece duyguları anlatan cümlelerle geçmemekle birlikte kitap dolu dolu ilerliyor ve hani çok fazla tahmin edemiyorsunuz ne oldu, ne olacak, bilmem ne mi. Hani çok basit bir kitap değil tahmin yönünden. Yalnız bölümlerin başında küçük alıntılar var başka kitaplardan, edebi eserlerden veya şarkılardan. Oradan o size bir ipucu niteliği taşıyor. Onun verdiği bir ipucu niteliği taşıyor. Oradan biraz en azından gardınızı alabiliyorsunuz bölümle alakalı. Onun dışında çok güzel kullanılmış bir Türkçe. Olağanüstü zekice yazılmış. Şahsen ben bir de büyük bir Sezgin Kaymaz hayranı olduğum için Sezgin Kaymaz, Nermin Yıldırım, bu yazarların dilleri, Mahir Ünsal Eriş, bu yazarların dilleri bana çok yakın diller. Benim okumaktan çok keyif aldığım, okurken kendimi çok zengin hissettiğim kalemler. Ama Eyüp Aygün Tayşir de Bir yenisi diyeyim benim listeme eklenen çok değerli diğer bir yazar oldu bu kitapla beraber. Bütün arkadaşlarıma, <laughs> bütün yarışmacı arkadaşlarıma eğer bu kitabı okursanız inanın bana vaktinizi çok güzel değerlendirmiş olacaksınız. Kendinizi çok zengin hissedeceksiniz. Dil açısından da yaratıcılık, karakter yaratma, olay örgüsü, gözlem açısından inanılmaz zengin bir kitap. Kendisine başarılarında devamını dilerim. Daha diyecek hiçbir şeyim yok. Olağanüstü bir kitap. Çok beğenerek okudum. Umarım siz de benim kadar beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Daha saçlı bir videoda görüşmek ümidiyle.